Pardon. Şu an bir sıkıntı yok değil mi? Ekran falan görüyorsunuz her şeyi.
Görüyoruz hocam.
Tamam. O zaman başlıyoruz. Ne dedik? Bugünkü konumuz bilinçli tüketim problemleri. Birkaç başlığımız var günlük hayatta kullandığımız. Birisine komisyon. Genelde emlakçıların yaptığı iş bu. Bir iş ya da alışverişte aracılık eden kişiye ödenen paraya komisyon denir. Komisyoncunun alacağı ücret genelde yüzde ile belirlenir. Şimdi örnekler üzerinden gidelim. Daire alım satımında yüzde üç, araba alım satımında yüzde iki komisyon ile çalışan bir komisyoncu bir günde iki yüz bin T L'lik bir daire ile kırk bin ve otuz bin T L'lik iki otomobil alışverişine aracılık etmiştir. Buna göre komisyoncu bu işlerden toplam kaç T L gelir elde etmiştir? Şu parantez içindeki de önemli. Komisyoncu belirlediği komisyonu alıcı ve satıcıdan ayrı ayrı tahsil etmektedir. Emlakçıların çalışma şekli. Şimdi soruyu çözecek olursak. Daire iki yüz bin lira, iki yüz bin. Yüzde üç alıcıdan, yüzde üç satıcıdan. Yani toplam yüzde altı komisyon alıyor buradan. O zaman iki yüz binin yüzde altısını bulacağız. Artı araba için bir tane kırk bin, bir tane de otuz bin. Toplam yetmiş bin T L'lik iki tane otomobil satmış oldu. Peki ne alıyor yine? Yüzde iki alıcıdan, yüzde iki satıcıdan aldı. Yani toplam yüzde dört buradan komisyon almış oldu. Buradan aldığı komisyon on iki bin lira, buradan aldığı komisyon ne? iki nokta sekiz bin lira. Toplamda on dört virgül sekiz bin lira ne aldı? Komisyon almış oldu bu alışverişten. Anlaşılmayan bir şey yok değil mi? Yine başka bir soruya geçecek olursak. Daire alım satımında yüzde iki, araba alım satımında yüzde bir komisyon ile çalışan bir komisyoncu bir ayda toplam yirmi daire ya da araba satışına aracılık etmiştir. Biraz daha detay bir soru. Aracılık ettiği her bir dairenin fiyatı iki yüz elli bin T L, her bir arabanın fiyatı ise elli bin T L'dir.
Komisyoncu bir ayda doksan iki bin T L gelir elde ettiğine göre kaç arabaya aracılık etmiştir? Yine parantez içindeki ifade önemli. Komisyoncu komisyon bedelini alıcı ve satıcıdan ayrı ayrı tahsil etmektedir. Şimdi toplam ne kadar satış yapmıştı? yirmi tane daire veya araba toplam. O zaman daire sayısına x diyelim. Araba sayısı da ne olur? yirmi eksi x olur. Her bir daire iki yüz elli bin liraydı ve yüzde iki komisyon alıyordu. Hem alıcıdan hem satıcıdan. Yani toplamda yüzde dört komisyon alıyorum. X tane bu şekilde sattım. O zaman aldım komisyon x çarpı iki yüz elli çarpı dört bölü yüz. Artı burası dairelerden elde ettiği gelir. Burası ise arabalardan elde ettiği gelir. yirmi eksi x tane satıyordu. Bir tanesi elli bin liraydı ve toplam yüzde iki komisyon alıyordu yine. bir artı bir. yüzde bir alıcıdan, yüzde bir satıcıdan. Toplam yüzde iki komisyon almış oluyor. Peki toplamda ne kadar gelir elde ediyordu? doksan iki bin lira. Demek ki araba, e, dairelerden elde ettiği, elde ettiği gelir. Burası ise arabalardan elde ettiği gelir. Toplamı ise nedir? doksan iki bin T L olmuş oluyor. Şimdi buradan bir bilinmeyenin denklemi çözecek olursam ne buluyorum? X eşittir sekiz. Yani sekiz tane daire satmış. Çünkü daire sayısına x demiştim. Ama soruda benden araba sayısını istiyor. Araba neydi? yirmi eksi x. O zaman yirmi eksi sekizden demek ki on iki tane de araba satışına ne yapmış bu? Aracılık etmiş. Evet, şu Ö S Y M tarzı bir soruydu. Uygulama soruları genelde Ö S Y M tarzı sorular oluyor. Evet. Bir başka başlığımız yine bununla alakalı enflasyon. Belli bir, belirli bir ücretle alınabilen mal miktarının zaman içinde azalması nedeniyle paranın değerinde meydana gelen düşüşe enflasyon denir. Enflasyon arttıkça kişilerin alım gücü ne olur? Azalır. Yani biz buna ne diyoruz aslında? Hayat pahalılığı halk arasındaki deyimle. Şimdi bu tarz soruları nasıl çözeceğiz? Önce bir örnek, sonra bir uygulama sorusu. Yıllık enflasyonun yüzde on olduğu bir ülkede maaşına yüzde yirmi bir zam yapılan bir işçinin alım gücü yüzde kaç artmış olur? Bu gibi sorularda şöyle yapıyoruz. Maaşı yüz lira olsun. yüzde yirmi bir zam alıyor. Neye çıkar? Maaşı yüz yirmi bir liraya çıkar.
Peki aynı şekilde bir ürün de yüz liralık olsun. Ne kadar zam geldi? Enflasyon kadar zam geldi. Ne oldu? yüz liradan yüz on liraya çıktı. O zaman geliyoruz aradaki farka ve yüzdeye çevirmeye. Önce yüzde yüzdü, sonra yüz yirmi bire yüz on oldu. Aradaki fark ne? on bir. O zaman ne diyorum? yüz onda on bir lira ise alım gücü yüzde ne kadar? Bu şekilde ne yapıyorum? Bir oran orantı kuruyorum yüzdeye çevirmek için. Burası anlaşıldı değil mi? Anlaşılmayan bir şey varsa söyleyebilirsiniz. Buradan da cevabı ne bulacağım? Yüzde on bulacağım. Yani on bir yüz onun yüzde kaçıdır? onudur. Evet, gelelim yine bir başka soruya. Bu da yine uygulama sorusu. Yani güzel böyle detay bir soru. Enflasyonun olduğu bir ülkede maaşlarda maaşlara yılda yüzde yirmi altı zam yapılmasına rağmen memurların alım gücünün yüzde on azaldığı görülmüştür. Buna göre bu ülkede sene başında bin iki yüz T L'ye alınan bir cep telefonu sene sonunda kaç T L'ye alınabilir? Şimdi yine gelelim. Maaşı yüz T L olsun. yüzde yirmi altı zam yapılıyor. Yani maaşı bir sene sonra yüz yirmi altı olur. Peki alım gücü yüzde on azalmış ne demektir? O zaman yüz liralık bir malın sene sonundaki fiyatının yüzde doksanı. yüzde on azaldı. Yani alım gücü yüzde yüz iken yüzde on azaldı. Alım gücü yüzde doksan altı oldu. Peki maaşı neydi? yüz yirmi altı. Gerçek enflasyona X dersek, yani sene sonunda yapılan zamla birlikte yüz liralık bir ürünün kaça mal olmuştur? X çarpı ne diyorum? doksan, yüzde doksan da alım gücü yüzde on azaldığı için X çarpı doksan bölü yüz eşittir nedir? Maaşına denk gelmeli. X çarpı doksan bölü yüz eşittir yüz yirmi altı. Buradan X eşittir ne oldu? yüz kırk. Bu ne demektir? Yani yüz liralık bir ürün yüz kırk liraya çıkmış demektir. O zaman enflasyon nedir? yüzden yüz kırka çıktığına göre yüz kırktır. Yani her şeye yüzde kırk zam gelmiş demek. E, cep telefonu neydi? bin iki yüz lirayaydı. yüzde kırk zam geldiğine göre bin iki yüz çarpı yüz kırk bölü yüzden zamla birlikte cep telefonu fiyatı ne olur? bin altı yüz seksen T L olur. Var mı kafanıza takılan bir şey burada?
O zaman bir başka başlığa geçelim. Yatırım işlemleri. Belirli bir kaynağın ya da gelirin gelir sağlamak amacıyla işletilmesine yatırım denilir. Bununla ilgili hemen bir iki tane soru çözelim. Y G S iki bin on. Bir yatırımcı hesabındaki Z T L'nin bir kısmıyla altın, kalan kısmıyla da döviz alıyor. Yatırımcı bir süre sonra altınlarını yüzde yirmi kar elde ederek X T L'ye, dövizlerini ise yüzde yirmi zarar ederek Y T L'ye satıyor. Buna göre X, Y, Z arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ne vardı parası? Z T L vardı. Bunu ikiye böldüm. Z T L'yi A ve B gibi. A ile ne yaptım? yüzde yirmi kar elde ederek X T L'ye çevirdim altın olarak. A çarpı yüz yirmi bölü yüz. yüzde yirmi kar elde ettiğim için. Yüzde problemlerden yola çıkarak. A çarpı yüz yirmi bölü yüz eşittir X lira. Peki diğerini ne yaptım? Dövize çevirdim. B çarpı dövizden ne yapmıştım? yüzde yirmi zarar etmiştim. B çarpı yüzde yirmi zarar ettiğim için paramın yüzde sekseni kaldı. B çarpı seksen bölü yüz eşittir Y. Şimdi buradan X'i A'yı yalnız bıraktığımda A nedir? beş x bölü altı. B'yi yalnız bıraktığımda şuradan da B'de ne olur? beş y bölü dört. A artı B neyi verecek bana? Z'yi verecek. beş x bölü altı artı beş y bölü dört eşittir Z. Buradan paydaları yok etmek için her tarafı ne yapıyorum? altı ve dördün ekoku olan on iki ile genişletiyorum. Hepsini on iki ile çarparsam on x artı on beş y eşittir on iki z sonucunu ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. Gelelim bir başka soruya. Bu da Y G S iki bin on iki sorusu. Yine yatırımla alakalı bir soru. Ayşe Hanım, pardon, Aysel Hanım pazartesi günü kırk beş gram, salı günü otuz gram altın bozdurmuştur. Eğer pazartesi günü otuz gram, salı günü kırk beş gram altın bozdursaydı ilk duruma göre eline altmış T L az geçecek. Buna göre altının salı günkü gram fiyatı pazartesi günküne göre kaç T L düşmüştür? Şimdi şöyle düşünelim. Altının gramı pazartesi X T L olsun, salı Y T L olsun. Peki ne yapıyordu? Pazartesi kırk beş gram, salı otuz gram. O zaman pazartesi kırk beş gram bozdurdum. kırk beş X lira gelir elde ettim. Salı günü de otuz gram bozdurduğum için otuz Y T L gelir elde ettim. Eğer tersini yapmış olsaydım, otuz gram buradan otuz x artı kırk beş y. Aradaki fark ne? Dikkat edin, altmış T L daha az geçecekti. Yani şurası buradan altmış T L eksik. O zaman buraya altmış eklediğimizde bir eşitlik elde etmiş olduk. Buradan yola çıkarak otuz x'i bu tarafa, kırk beş y'yi de yine bu tarafa attım. Ne elde ettim? on beş parantezinde x eksi y. Her tarafı on beş böl, on beşe böldüğümde x eksi y eşittir dört sonucunu elde ederim. Evet. Devam edelim. Burada da vade farkı diye bir başlığımız var. Orada da nedir? Peşin almıyorum. Taksitle aldığımda satıcının ne yaptığı? Koyduğu vade farkı. yüz liraya alacağım bir ürünü taksitle aldığım için işte yüz yirmi liraya, yüz elli liraya falan alıyorum. Buna ne diyoruz? Vade farkı diyoruz. Bununla ilgili hemen bir örneğe geçecek olursak. Bir beyaz eşya mağazası altı ayın üzerindeki vadeli satışlarda yüzde beş vade farkı almaktadır. Bu mağazadan sekiz ay vadeli olarak iki bin dört yüz T L'ye bir televizyon alan bir müşterinin ödeyeceği aylık eşit tutar kaç T L? Şimdi altı ayı geçtiği için ne olacak? yüzde beş vade farkı alacak. Bu iki bin dört yüz lira normal fiyattı. Artı bir de ne alacak? Bunun yüzde beşi kadar vade farkı alacak. iki bin dört yüz çarpı beş bölü yüz. Sonra kaç taksitle ödeyeceğim? sekiz taksitle ödeyeceğim. O yüzden ne yapıyorum? sekize böleceğim. iki bin beş yüz yirmi bölü sekiz, yani her ay üç yüz on beş T L ne ödeyeceğim? Taksit ödeyeceğim. Ve bu bundan dolayı da ne yapıyorum? yüz yirmi lira vade farkı ödemiş oluyorum. iki bin dört yüz lira yerine iki bin beş yüz yirmi lira ödüyorum. Geldik bir başka başlığa. Bu da gecikme zammı. Bir borcun zamanında ödenmemesi durumunda alıcının borca eklediği tutara ne diyoruz biz? Gecikme zammı diyoruz. Bunu birçok yerde ne yapabiliyoruz? Göre, görebiliyoruz. İşte su faturalarına, elektrik faturası, kredi kartı borcu ve benzeri, vergi borcu zamanında ödemezsem her şekilde ne yapılıyor? Gecikme zammı uygulanıyor. Bununla ilgili birkaç soru çözüyoruz. Bir belediye ödenmeyen su faturalarına her ay yüzde beş gecikme zammı uygulamaktadır. Buna göre birinci ay kırk T L, ikinci ay altmış T L faturası olan bir müşteri bu borçları üçüncü ay ödemek isterse toplam kaç T L gecikme zammı öder?
Gecikme zamı şu da önemli çünkü her ay ilk fatura üzerinden eklenir. Bu da önemli bir şey. O zaman birinci fatura neydi? kırk T L idi. Kaç ay gecikmeli ödüyorum? Birinci ay yerine üçüncü ay. İki ay gecikmeli ödeyeceğim. Her ay yüzde beş gecikme zammı ödüyorum. Yani toplam yüzde on gecikme zammı ödeyeceğim. kırk T L'nin yüzde onunu buluyorum. Ne yaptım? dört T L gecikme zammı ödeyeceğim. Diğer fatura ikinci ay gelmişti. Bir ay geciktiriyorum. O yüzden sadece ve sadece ne yapıyorum burada da? yüzde beş gecikme zammı ödeyeceğim. altmış çarpı beş bölü yüz. altmışın yüzde beşini bulacağım. üç T L bunun içinde ne ödeyeceğim? Ceza ödeyeceğim. Toplamda ne olur? yedi T L ceza ödemiş olurum. Evet. Bu da devletin ne yaptığı? Vatandaşlardan aldığı vergi türleri. Katma değer vergisi en çok bilinen, bir de ne bilinen? Özel tüketim vergisi. Sonra özel iletişim vergisi, bu genelde cep telefonlarından ve benzeri şeylerden alınan vergi. Ama en yaygın olan nedir? K D V'dir. Her üründen alınıyor. Özel tüketim vergisi ise genelde lüks olarak, ihtiyaç dışı olarak tabir edilen ürünlerden alınan vergi. K D V mal ve hizmet tesliminde müşteriden peşin olarak alınan vergidir. Buna ne diyoruz? Katma değer vergisi üründen ürüne değişiyor. Özel tüketim vergisi ise ne dedik? Genelde lüks, sağlığa ya da çevreye zarar veren, işte sigara, alkol, egzoz gazı ve benzeri maddelerine alınan vergi türlerine ne diyoruz biz? Özel tüketim vergisi. Şimdi gelelim bununla ilgili birkaç soru çözelim. Bir ürünün etiket fiyatı satış fiyatına belirli oranda katma değer vergisi eklenerek bulunur. Aslında bir nevi nedir? Yüzde problemidir bunlar da yine. Yüzde on sekiz K D V dahil etiket fiyatı üç yüz elli dört T L olan bir ürünün K D V'siz satış fiyatı kaç T L'dir? Yani ne diyoruz buna? Normal fiyatı X T L ise ben ne yapıyorum? Buna yüzde on sekiz ekliyorum. O zaman ne oldu? yüz, yüze on sekiz ekledim. Yani yüz on sekiz. X çarpı yüz on sekiz bölü yüz kaça satıyordum? üç yüz elli dört. O zaman X nedir? üç yüz T L. Yani K D V'yi eklemezsem ürünün satış fiyatı üç yüz. K D V eklediğimde de nedir? elli dört T L K D V ekliyorum ve ürünün satış fiyatı üç yüz elli dört T L'ye geliyor. Yüzde problemlerinde bunları aslında işlemiştik. Gelelim bir başka soruya.
Fındık satışında K D V oranı yüzde bir. Diş fırçası satışında K D V oranı yüzde sekizdir. Bir marketten K D V dahil fiyatına göre kırk virgül kırk T L'lik fındık ve yirmi bir virgül altı T L'lik diş fırçası satın alan bir müşteri toplamda kaç T L K D V ödemiştir? Şimdi dikkat edersek burada ne ikisi de fiyatlar? K D V dahil fiyatları. O zaman gerçek fiyatı X olsun. Fındık için ne ekliyorum? yüzde bir. O zaman yüz bir bölü yüz eşittir ne? kırk virgül dört T L. K D V dahil fiyat. Buradan X eşittir kaç buldum? kırk. Şu işlemden. Yani nedir? Ürünün fiyatı kırk T L ve geriye kalan nedir? K D V'dir. sıfır virgül dört T L'de K D V ödenmiş. Gelelim diş fırçası için fiyatı Y T L olsun. Yüzde kaç ödüyordum? Yüzde sekiz K D V ödüyordum. O zaman yüzde sekiz eklediğimde Y çarpı yüz sekiz bölü yüz K D V'li satış fiyatı yirmi bir virgül altı. Buradan da yine bu işlemden Y'yi çekersem Y eşittir yirmi. Yani yirmi T L normal fiyatı, K D V ise aradaki fark bir virgül altı T L. Toplamda ne kadar vergi ödenmiş? iki T L vergi ödenmiş bu alışverişte. Bir başka soruya geçecek olursak. Buna da özel tüketim vergisi ile alakalı bir iki tane soru. Aşağıdaki tabloda motor silindir hacimlerine göre sıfır kilometre otobille, otomobillere uygulanan özel tüketim vergisi oranları verilmiştir. Şimdi bu tabloya göre birkaç soru çözeceğiz. A şıkkı. Motor hacmi bin iki yüz santimetre küp ve fabrika çıkış fiyatı kırk bin T L olan bir otomobile kaç T L Ö T V ödenir? Tabloya bakıyoruz. bin iki yüz. bin beş yüz doksan dokuzun altı. Yani Ö T V oranı ne? yüzde kırk beş. O zaman ne diyoruz? kırk bin T L fiyattı ve yüzde kırk beşten ne ödeyeceğim? Ö T V ödeyeceğim. kırk bin T L'nin yüzde kırk beşini buluyorum. Ne oldu? bin sekiz yüz T L'de, pardon on sekiz bin T L'de Ö D V, e, Ö T V ödemiş oldum. Fiyat neye geldi? elli sekiz bin liraya gelmiş oldu.
Bir başka soru. Bununla alakalı yine tabloyla. Ö T V dahil fiyatı yüz elli iki bin T L ve motor hacmi bin dokuz yüz santimetre küp olan bir otomobilin fabrika çıkış fiyatı kaç T L'dir? Bu kez bana Ö T V dahil fiyatı verilmiş, fabrika çıkış fiyatı isteniyor. Tabloya baktığımızda bin dokuz yüz santimetre küp için Ö T V oranı neydi? yüzde doksan. O zaman bu fiyata ne eklemişim? Fabrika çıkış fiyatına yüzde doksan eklemişim. Fabrika çıkış fiyatı X T L olursa ve buna yüzde doksan eklediğimde yani X çarpı yüz doksan bölü yüz ne eşit olacak? yüz elli iki bin T L'ye eşit olacak. Buradan da X'i yalnız bıraktığımda ne buluyorum? Fabrika çıkış fiyatı seksen bin T L olmuş olur. Bir başka yine tabloyla ilgili soru. Metin motor hacmi bin dört yüz santimetre küp olan sıfır kilometre bir binek araç, Nurullah ise motor hacmi üç bin santimetre küp olan bir arazi aracı satın alıyor. İkisinin ödediği Ö T V miktarı aynı olduğuna göre Metin'in aldığı aracın fabrika çıkış fiyatının Nurullah'ın aldığı aracın fabrika çıkış fiyatına oranı kaçtır? Şimdi ikisi de aynı şekilde ödüyordu değil mi Ö T V'yi? Metin dedik X T L'lik alsın, Nurullah Y T L'lik alsın. Peki ne yapıyordu? Şuraya baktığımızda tabloya dikkat edin. yüzde kırk beş ve yüzde yüz kırk beş. Tabloya göre ne yapıyorum? Şimdi yazıyorum. Metin yüzde kırk beş Ö T V ödeyecek. Nurullah ne yapacak? yüzde yüz kırk beş ödeyecek. O zaman x çarpı kırk beş bölü yüz eşittir y çarpı yüz kırk beş bölü yüz. kırk beş x eşittir yüz kırk beş y. Buradan oranlarsam x bölü y eşittir ne buluyorum? yirmi dokuz bölü dokuz sonucunu bulmuş oluyorum. Evet, gelelim yine bir başka soruya. Cep telefonu faturalarına kullanım bedelinin yüzde yirmi beşi kadar özel iletişim vergisi ve yüzde on sekiz kadar K D V yansıtılmaktadır. Şu detay zaten. Buna göre faturası seksen beş virgül sekiz T L gelen bir abonenin kullanım bedeli nedir? Şimdi X T L olsun normal fiyatı. Peki ne yapıyorum? yüzde yirmi beş özel iletişim ve yüzde on sekiz K D V. Yani toplamda yüzde kırk üç ne ödedim? Vergi ödedim. Normal fiyatı X T L idi. Vergiyle birlikte ne oldu fiyatı? seksen beş virgül sekiz T L oldu.
O zaman x çarpı yüze kırk üç ekledim. Yani yüz kırk üç. yüz kırk üç bölü yüz eşittir seksen beş virgül sekiz. Buradan da yine x'i çektiğim anda ne buluyorum? Abonenin gerçek kullanım bedeli neymiş? altmış T L'ymiş. Geriye kalan yirmi beş virgül sekiz T L'de neymiş? Vergi imiş. Bir başka soruya geçecek olursak. Son sorumuz olsun bu. Aşağıdaki tabloda iki bin on altı yılı motorlu taşıtlar vergisi tutarları gösterilmiştir. Şimdi tabloya göre ne yapacağız? Soruyu çözeceğiz. Motorlu taşıtlar vergisi bir yılda iki kez ödenmektedir. Buna göre buna göre motor hacmi iki bin iki yüz santimetre küp iki bin on iki model araca sahip Alp Bey'in ödeyeceği yıllık M T V tutarı motor hacmi bin dört yüz santimetre küp iki bin sekiz model araca sahip Doğan Bey'in ödeyeceği yıllık M T V tutarından kaç fazladır? Şimdi tabloya göre ne yapacağız? Yorum yapacağız. iki bin iki yüz santimetre küp araç iki bin on iki model diyor. Tabloya baktığınızda nedir? dört altı yaş aralığındadır. O zaman ne kadar ödüyor? Şuraya baktığımızda üç bin yirmi T L ödeyecek. Yani basit bir soru. Sadece tablodan yorum yap. Diğerinin ödeyeceği şey neydi? bin dört yüz metreküplük bir araç alıyordu ve iki bin sekiz model arıyordu, e, alıyordu. Peki o zaman ne olacak? yedi on bir yaş aralığında. Neden? iki bin on altı yılında vergi ödeniyor. O zaman yine tabloya göre ne kadar ödüyor? dört yüz otuz beş T L motorlu taşıtlar vergisi ödüyor. Peki benden ne istiyor? Aradaki farkı istiyor. üç bin yirmi eksi dört yüz otuz beş, iki bin beş yüz seksen beş. Dikkat edin ne diyordu? Arada yılda iki kez ödeniyor diyordu. O yüzden iki bin beş yüz seksen beşi ne yapacağım? iki ile çarpacağım. beş bin yüz yetmiş T L ödemiş olur. Fazlalık olarak.